Evet sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımıza hoş geldiniz. Trabzonspor Antalyaspor maç değerlendirmesinde sizlerle birlikteyiz. Mustafa Okan Okuş ve Furkan Uzun'la beraber bu karşılaşmayı sizler için değerlendireceğiz. Beyler öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Evet, hatırlatmalarımızı yapalım. Yayınımıza hızlıca başlayalım. Motto Futbol YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Süper teşekkür ve katıl butonlarıyla bizlere destekte bulunabilirsiniz. Katıl üyelerine özel maçın skorunu doğru tahmin eden taraftarlarımız takımın atkısını kazanma şansı elde ediyor. O yüzden maç skor tahminlerinizi de yorumlarda bekliyor olacağız. Videolarımızı yine hype atmayı unutmayın ki Trabzonlu, Antalya'da daha çok taraftarı futbol severlere videomuz erişsin, ulaşsın. Ve yine son olarak motto futbol nokta com web sitemizi ve sosyal medya hesaplarımızı da ziyaret etmeyi, takip etmeyi unutmayın diyelim. Evet, e, Okan abi öncelikle nasılsın? Keyifler nasıl?
Teşekkür ederim. Şu an için soru yok. Takım iyi oldukça biz de iyi oluyoruz işte hayatın içinde.
Tabii. Bu arada moderatörlük performansı için de tebrik ediyorum seni.
Ben teşekkür ederim. Mahcup etmedim.
Teşekkür ediyoruz tekrardan. Furkan Uzun, e, ilk defa Motto Futbol ekranlarında kendisine teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığı için. E, sen nasılsın?
Ya iyiyiz çok şükür, bir sıkıntı yok. Yuvarlanıp gidiyoruz.
Pekala, Trabzonspor kazandıkça da yüzler gülüyor doğal olarak diyelim.
Yani öyle oluyor.
Evet, e, maçı değerlendirmeye başlayacağız ama tabii ki e, ilk iki haftayla böyle kısa bir değerlendirme yapacak olursak neler söylersiniz? İki takım da aslında iyi başladı. Furkan, istersen senle başlayalım. Neler söylersin ilk etapta? Daha sonrasında Antalya maçına geçeceğiz.
Şöyle, Trabzonspor e, ilk iki maçı kayıpsız geçti Antalyaspor gibi. Ama Antalyaspor'dan farklı olarak e, kalesinde pek fazla pozisyon vermedi. Özellikle Kasımpaşa maçında pek fazla pozisyon vermedi. Kocaeli maçında da taç ve duran toplarla sadece e, Kocaelispor, Trabzonspor karşı etkili oldu. Onun dışında Trabzonspor e, takım savunmasında biraz daha fazla e, etkinliğini arttırmış durumda. E, hücum hattına da atılan goller bir bir, yani iki gol toplamda. Biraz az gözükse de bu aslında yani birçok onun açıklaması var. Onuachu sakatlıktan yeni çıktı, Zubkov keza. Ama genel olarak baktığınız zaman Trabzonspor Fatih Tekke yönetiminde bir ritim yakaladı. E, on altı maçta sadece üç kez yenildi ki yenildiği takımlar da Fenerbahçe ve Galatasaray gibi ligin çok üstünde kadrolara sahip olan takımlar. Onun dışında Trabzonspor e, çok e, az puan kaybeden bir görüntüde ve Fatih Tekke yönetiminde e, çok enteresan bir durumu da var. on bir kez öne geçti. Bu maçların dokuzunu kazandı. Yani ilk golü attığı zaman veyahut da öne geçtiği zaman e, skoru koruyarak maçı kazanan bir yapıya büründü ki bu Fatih Tekke öncesinde Trabzonspor e, öne geçtiği maçlarda beş yenilgi almıştı. Yani o e, alışkanlığını, yenilgi alışkanlığını bıraktı öne geçtiği maçlarda. Farklı bir alışkanlığa büründü. Öne geçtiği zaman Trabzonspor bir şekilde skoru koruyor. Ama bir sıfır, ama iki sıfır, ama iki bir, ama üç bir, dört bir fark etmiyor. Yani öne geçtiği zaman Trabzonspor çok büyük ihtimalle o maçı e, önde kapatıyor, bitiriyor. E, Antalyaspor maçında da tabii seyirci desteğiyle ve üst üste gelen iki galibiyetle beraber bence Trabzonspor e, favori durumda bulunuyor.
Pekala. Okan abi sana da geçelim. Furkan'ın da bahsettiği gibi ikide iki ile lige başlayan iki takımın karşılaşması olacak. Antalyaspor'da da yüzler gülüyor. Orada da son hava nedir bu maç öncesinde?
Sizinle Haziran ayı başında yaptığımız bir to- şey vardı, program vardı. O programda eski yönetimimiz vardı. İki tane oyuncu haricinde bugünkü mevcut kadrodaki oyuncuların tamamıyla zaten bir ön görüşme yapılmıştı. O mevcut yönetimde e, Thomas Kaminski kaleci ve Haller'i bitirmek üzereydi. Ama sizinle yaptığımız programdan iki üç gün sonra Antalyaspor'da çok hızlı gelişmeler oldu. Mevcut başkan istifa etti. Dernek yönetiminden iki tane e, yönetici anonim şirket tarafına geçtiler. Ve son süratle bizim on altı tane dosyamız vardı. Onları kapatmak üzere çalıştılar. Bu şartlar altında takım Burdur'a gitti. Tabii genç oyuncular ve elde kalan futbolcularla Burdur kampı başladı. Maalesef iyi bir hazırlık dönemi geçiremedik. Yani biraz kervan yolda düzülür hesabı. Oyuncular kampa geldi, antrenmanlara başladı. Doğru dürüst hazırlık maçı yapma şansımız olmadı. Sadece bir Göztepe ile yaptığımız, yani ciddi olarak diyebileceğim bir hazırlık maçı vardı. Arkasından gerçi Şumuk ile oynadık, Makedon temsilcisiyle, ama o çok veri olacak bir maç değildi. Halen takımda eksiklikler var. E, ciddi anlamda bir kaleci ihtiyacımız var. Sağ açık ihtiyacımız var. E, bu konuda gerekli çalışmalar yapılıyor. Hoca ayrıca sağ bek istiyor. Artık biraz bu milyarya kadar olan ki bölümde dört tane resmi maç, bir yandan da bizim hocanın oyun planını deneme yanılma yönüyle gideceği maçlardı. Açıkçası geride kalan iki maçta altı, alınan altı puan bizim için çok büyük bir şey, şans. En azından takım birlik olmanın meyvelerini toplamış oldu. Hocanın oyun sistemini gelen oyuncuların kabullenmiş olduğunu gördük. Son Gençler Birliği maçı Kasımpaşa maçına istinaden beni pek tatmin etmese de netice itibariyle e, puan cetveline üç puan yazılıyor. Üçüncü haftaya da altı puana girmek yeni kurulan ve zorluklar içinden gelen bir takım açısından gayet keyif verici.
Pekala. Yine seninle devam edelim o zaman. Maça yavaş yavaş geçelim. E, Trabzonspor maç öncesinde Antalyaspor'da hazırlıklar nasıl gidiyor?
Ee, Pazar günüydü maç, bizim maç. Dün takım izinliydi. Muhtemelen bugün antrenman var. Saat on bire doğru şey, antrenman fotoğrafları düşer. Takımda Safuri'nin bir
Tabii sen bugün diyorsun ama bu arada araya gireyim. Hani bant yayın çekiyoruz. Biz programı çarşambaya yayınlayacağız. O yüzden bilgisini de sunalım seyircilerimizin. Buyur abi.
mevcut oyuncularda bir eksiklik yok. Sadece Safuri'nin bir sakatlığı var. Safuri'nin oyun içerisinde olması e, bizim burada Makedon temsilcisiyle oynadığımız maçta gözlemlediğim bir şey vardı. Abdülkadir Ömür'ü çok rahatlatacaktı. Abdülkadir'i e, kanada attıktan sonra Safuri ve orta saha bayağı bir hareketlenmişti. Safuri'deki adele e, kanamasından dolayı üç dört hafta daha sahalarda olmayacak. Bu yüzden takım mevcut bir oyunu var. Hoca Van der Stek'i sağ beke çekti. Benim gözümde Van der Stek tam bir hamal futbolcu. Yani <laughs> oyuncu buraya merkez orta saha olarak geldi. Sağ açık oynadı, sol açık oynadı. Bu sene de Emre sağ bek olarak başladı.
Belli bir oyun oturtmaya çalışıyor. Savunmada iyi bir oturduğumuzu düşünüyorum. Özellikle Rus oyuncu Dzika'nın gerçekten yani bazı oyuncular insan seyrederken futbolcu seyrettiğini anlıyorsun. O özellikle futbol kullarında veya genç oyunculara söylenen bir şey vardır. Türk futbolunda bu biraz eksikliği çok hissedilir. Çevre kontrolünü yapmak diye. Oyuncuyu sahada izlerken gerçekten boş alanları görmesi, rakibin tehlike yaratacak alanlara topu atmaması oyuncu ciddi anlamda bir Kazak zaten kırk iki maç civarında Rusya milli takımında da oynamış. Takım oturmaya çalışıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Artık bu hafta da rakip Trabzonspor. Ondan sonraki gelişmeleri takviyelerle beraber bakacağız.
Pekala. Biraz sana geçelim o zaman. Trabzonspor'da tabii e, pazar, maçını pazartesi oynadı. Hazırlıklar başlamış olabilir ama e, sonuç itibariyle Antalyaspor maçı öncesi takımdaki e, havayı e, nasıl buluyorsun? Antalyaspor maçında takımı sahada nasıl göreceğim? Buraya da ge- değineceğiz. İstersen ya da oradan da oraya da bağlayabilirsin. Antalyaspor karşısında Trabzonspor'dan nasıl bir oyun bekliyorsun? E, oradan da devam edebiliriz.
Tabii. E, Trabzonspor yeni sezonda daha ağırlıklı olarak e, her ne kadar yüzde yüz başarılı şekilde yapamasa da ön alan baskısıyla ve e, hücum anlayışıyla e, benimsiyor. Ama tabii baktığınız zaman Kocaeli ve Kasımpaşa maçları bunu yüzde yüz yapamadı ama özellikle Kocaeli maçının ilk kırk beş dakikasında e, gerçekten ön tarafta beş altı kişi hareketli olarak sürekli e, Kocaeli Spor'un defanstan e, çıkmasını engelleyerek e, baskı yapmıştı ki Fatih Hoca ön alan baskısına çok önem veren bir e, teknik adam. Yani Kocaeli'nin o pas bağlantılarını e, kesmişlerdi ki Kocaeli birçok defa topa uzun vurarak e, çıkmak zorunda kalmıştı. Kasımpaşa maçında tabii Trabzonspor bunu pek yapamadı. Çünkü e, Onuachu'nun bir sakatlığı vardı. E, Vişka oynadı ki Onuachu, Vişka biraz e, ağır oyuncular olduğu için ön alan baskısına pek e, ayak uyduramadı Trabzonspor. Ama genel olarak e, hücuma hızlı çıkan bir yapıda Trabzonspor ki attığı golde e, Okay'ın pası ve Zubkov'un birdenbire patlayıcı gücü ve akabinde gelen gol şeklinde oldu. Yani e, geçen sezona oranla Trabzonspor daha hızlı ve daha çok hücumu düşünen, daha önceki yıllara göre daha hızlı ve daha çok hücumu düşünen bir yapıya sahip ki Trabzonspor'un e, bu yaz transfer ettiği oyuncuların neredeyse tamamı genç oyuncular, Onuachu hariç. Hep yirmi yirmi bir yaş bandındaki oyuncular ki sonda e, on dokuz yaşında bir orta saha oyuncusu geldi Lig ikiden. O da e, topla beraber e, becerikli bir oyuncu, teknik bir oyuncu. E, Trabzonspor'un uzun zamandır e, hem takip ettiği bir oyuncu hem de sorun yaşadığı bir mevkiye, orta sahaya e, transfer ettiği bir oyuncu. Trabzonspor Scout ekibinin e, raporuyla takıma katıldı ki daha önce e, bir Fransız gazetecinin haberine göre Juventus tarafından takip altına alınmış. E, ve Afrika'nın en önemli futbol akademilerinden birinde yetişmiş bir oyuncu. Daha önce orada işte Zokoro'lar, Gervinho'lar, Keita'lar gibi Afrika futbolunun önde gelen oyuncuların yetiştiği bir akademi. E, Wolfsburg'da denemeleri alınmış birkaç yıl önce ama Wolfsburg, Alman devi Wolfsburg e, herhalde oyuncudan memnun kalmamışlar ve e, sözleşme imzalamadılar ama neden imzalamadıklarına dair bir detay yok. Fakat birçok donede geçen sene Lig ikide Bastia takımında forma giyerken birçok donede Lig ikinin e, en iyi oyuncularından, e, en başarılı oyuncularından biri olduğu e, gözlemliyor. İkili mücadelelerde veya başka e, işte donelerde. Dolayısıyla Trabzonspor'un e, önemli bir yatırımı. beş beş buçuk milyon euro bandında bir e, bonservis bedeli ödenmiş olması bekleniyor. Bugün ya da yarın kapı açıklaması gelmesi bekleniyor. Ama Trabzonspor uzun zamandır takip ettiği bir oyuncu ve oyunu hızlandırabilecek bir oyuncu Trabzonspor'da. Topla meziyetli. E, Torreira'nın biraz da Galatasaray'daki Torreira'nın e, biraz daha topla e, becerikli bir e, haline benziyor oyuncu. E, olayı. E, on dokuz yaşında fil dişi sahili bir oyuncu. Dolayısıyla Trabzonspor'un e, hücuma, Trabzonspor hücuma kısa sürede hızlı şekilde kata, e, kazan, e, dahil edebilecek bir oyuncu. Çünkü topla gerçekten meziyetli ki Trabzonspor'un orta sahasındaki oyuncular genelde e, tek tip ve defansif oyuncular. Okay işte Ozan, Lundstram vardı, o gitti. E, keza yine e, Mendy sayılabilir bunlara. Yani bu oyuncu biraz daha farklı. Trabzonspor'un aradığı tipte bir oyuncu. E, ve de Trabzonspor'da Antalyaspor maçında hani on birde oynarsa çok da e, sürpriz olmaz. Onun dışında e, Trabzonspor'un diğer transferleri Pina, Olakbe, e, bunlar hep hızlı oyuncular. E, Felipe'nin biraz e, boyundan doğal, boyundan dolayı biraz ağırlığı olabilir ama o da çok yavaş bir oyuncu sayılmaz. Felipe Augusto Kasımpaşa maçında gol atan oyuncu. E, onun dışında Trabzonspor'un transferleri genel olarak e, hareketli oyuncular ve hızlı oyuncular. Geçen yıl Fatih Hoca bu sene işaret ederek hızlı, e, dinamik ve atlet bir takım kuracağız demişti. Bu sezon yapılan transfere bakıldığı zaman bu tanıma uyan bir e, transfer politikasının izlenmiş olduğu gözlemleniyor. Dolayısıyla Antalyaspor maçında Trabzonspor e, daha çok e, hücumu düşünen, dolu tribünler önünde oynayacaktır muhtemelen. Daha çok hücumu düşünen, maçın birinci dakikasından sonuna kadar hücumu düşünen ve hızlı bir şekilde e, oynayan bir takım olacaktır. E, Antalyaspor, Trabzonspor arasındaki kadro e, kalitesine baktığımız zaman da e, açıkçası Antalyaspor'un Trabzonspor'a e, karşı koyması biraz bence e, yani sürpriz olabilir. Yani çünkü e, Trabzonspor'da hava artık çok pozitif. Çünkü alınan iki galibiyet ve gol yenmeden alınan iki galibiyet ki Fatih Tekke döneminde Trabzonspor e, on üç lig maçının altısında gol yemedi. Yani takım savunmasına gerçekten burada önemli bir e, başarı var. Bunda tabii Uğurcan'ın payı vardır, Savic, Batukov'un payı vardır ama genel olarak baktığımız zaman takımın bütünlerine bir takım savunması başarısı var. E, dolayısıyla e, tüm bunlarla birlikte Trabzonspor Antalyaspor maçına dolu tribünlerin önünde favori olarak e, çıkması bekleniyor. Ve de hani e, aradaki makas farkı ve kadro kalitesi farkı gibi etkenler de Trabzonspor'un ben Antalyaspor'da karşısında e, gollü bir galibiyet alabileceğini düşünüyorum. Çünkü Antalyaspor çok e, sıkıntılı bir e, sezon başlangıcı yaşadı. Transfer tahtası kapalıydı. Açıldı bir anda, bir anda çok fazla sayıda transferler yapıldı. E, o nedenle e, ben Trabzonspor Antalyaspor karşısında e, mutlak favori olarak görüyorum. E, biletler de bugün herhalde satışa çıkacak ya da yarın. E, kısa süre içerisinde e, tükenmesi bekleniyor onların da. Dolayısıyla Trabzonspor Antalyaspor maçında Kocaeli ve Kasımpaşa maçlarındakinin aksine çok daha fazla hızlı şekilde oynayacak. Çünkü e, Zubkov mesela sakat ona Kasımpaşa maçında. Onun artık tamamen iyileşmesi bekleniyor. Onuachu'nun da yine aynı şekilde tamamen iyileşmesi bekleniyor. Yani bu iki, iki oyuncu Trabzonspor'un oyununda çok önemli oyuncular.
Peki.
Özellikle Zubkov. E, yani dün Kasımpaşa maçında oyuna girdi ve bir anda skoru değiştirdi. Çektiği şutla beraber çok tehlikeli bir oyuncu, çok etkili bir oyuncu. Süper Lig'in dinamiklerine uyan bir oyuncu. Dolayısıyla Antalyaspor maçında Trabzonspor'da gol yollarında Olak ve Onuachu ve e, Zubkov'dan e, bir etkinlik bekleniyor ki e, açıkçası ben de e, bu oyuncuların etkili olacağını düşünüyorum.
Pekala, teşekkür ediyoruz. Okan abi sana geçeyim. Furkan'ın söylediklerine tabii Antalyaspor'la alakalı değerlendirmeleri var. Neresine katılıyorsun? Akabinde senden de e, bu karşılaşma için beklentini soracağım. Trabzonspor deplasmanında Antalyaspor'dan nasıl bir oyun bekliyorsun?
İki takım da geçen seneyi kapattıkları hocalarıyla lige girdiler. Tabii her iki, iki hoca da kendi takımını biliyor. Eksiklerini giderme yolunda ona yönelik transfer çalışması yaptırdılar. Ee, bize gelecek olursak hocanın beklentisi öncelikle takımın hız, sağ ve sol bekini hızlı oyunculardan oluşturmaktı. Bunu sol bekini e, Kenneth Palla halletti. Sağ bekte hala arayışlarımız var. Orta alanda Dario Saric vardı. Bir sene önce bize bizimle biz, e, bizde oynamış olan oyuncu. Onun kulübüyle olan bir iki teknik problem var. Onu da aşabilirsek orta sahada özellikle bu hafta gelen Cisse ile beraber orta saha direnci biraz daha artacak. Bunun dışında tabii elzem olarak bir de Nikola Storm'un sol kanadının yanında sağ kanada da bir oyuncu arayışlarımız var. Bununla ilgili iki üç oyuncuyla görüşmeler hala devam ediyor. Tabii bizde hala oturmuş bir takım kadrosu yok. Şey, e, oyun takım oturmadığı için oyun planında da biraz sıkıntılar var. Forvet'te Kvanara ile oynuyoruz. Oyuncu Mönchengladbach'tan geldi. Ya bunu kendi yazılarımda da yazıyorum. Oyuncu bana göre Türkiye Ligi için biraz naif bir oyuncu. Yani çok yumuşak. Hani gençlerle falan yazışıyoruz. Abi diyorlar işte orta alana kadar geliyor, stoperleri üstüne çekiyor falan. Ama bu oyunun da verimli olabilmesi için senin her iki kanadındaki oyuncuların da hızlı olması lazım. Sol kanatta Storm iki, iki maçtır gerçekten bu açığı çok iyi değerlendirdi. Tabii bizim takım olarak biraz eksiklerimiz var. Savunma anlayışımız oturmaya başladı. Bir de takımın kondisyonunu gerçekten ben iyi buluyorum. Kasımpaşa maçında Antalya'daki aşırı sıcak ve neme rağmen yüz on üç kilometre koşmuşuz. Dünkü Gençler Birliği maçında da yüz on yedi kilometreye yakın bir koşumuz var. Tabii Trabzon maçı zor olacak çünkü havaya girdiler. Arka arkaya iki maç kazandılar. Furkan'ın dediği gibi muhtemelen dolu tribünler önünde oynayacaklar. Bireysel hataları deplasman takımı olarak en az derecede yapmak zorundayız. Oyunun gidişatı, iki hocanın da oyun planı maçın şeklini artık ilerleyen dakikalarda belli edecek.
Pekala. Oyuncu özelinde de sormak istiyorum abi. Senle başlayalım bu kez. Ee, ön plana çıkmasını beklediğin oyuncular var mı bu maçta?
Vallahi ön plan, ön plana gitmesi az önce dediğim gibi Cisse diye bir oyuncu aldık İsveç'ten Norrköping takımından. Ben araya giren futbolcuları çok severim. Topla barışık, hızlı çıkışları var. Muhtemelen bu haftaya kadar Kaluzinski ilk on birdeydi ama son Gençler Birliği maçında e, Emre Hoca'ya yaptığı ince bir hareket vardı. Bu hafta ben biraz kesik yemesini bekliyorum açıkçası. Bunun dışında savunmada Dizia Veysel otuz altı yaşına gelmesine rağmen inanılmaz derecede maçlara konsantre, inanılmaz derecede e, maç kondisyonu ve oyun kontrolü çok iyi düzeyde. Bunun dışında Abdülkadir var. İlk Kasımpaşa maçında sakat sakat oynadı takımla beraber olmak için. Gençler Birliği maçında bir şekilde daha toparladığını gördüm. Artık onun da oyuna girmesi. Tabii bunun yanında otuz yedilik Güray var. İki haftadır gayet iyi bir performans sergiliyor. Dediğim gibi bizim takımın takım olabilmesi için iki üç hafta ihtiyacımız var. Artık biz takımın şeklinin de milli aradan sonra oturmasını bekliyorum.
Evet Furkan, sana geçelim. Aynı soruyu sana da sormak istiyorum. Trabzonspor tarafında bu maça özel ön plana çıkmasını beklediğin oyuncular var mı?
Şöyle e, öne, öne çıktı. Şu an bir şeye bakıyorum. Geçen sene takımların e, attıkları, verdikleri gol sayısına bakıyorum da e, orada e, çarpıcı bir şey var mı diye bakıyorum. E, Trabzonspor'da öne geçmesini beklediğim oyuncular tabii e, Olakbe, Onuachu, Zubkov gibi oyuncuların Trabzonspor'da ben e, öne geçmesini bekliyorum. Bu arada evet şu an buldum. Antalyaspor geçen sezon on dört tane duran top golü yemiş. E, yani bu e, sıkıntılı bir durum. E, dolayısıyla burada Trabzonspor duran toplarda e, Onuachu'nun mesela iki metrelik bir boy avantajı, Felipe Augusto'nun yine e, herhalde bir doksan civarında olması lazım boyu. Onun boy avantajı, Savic'in, Batagov'un gibi e, fizikli oyuncuların boy avantajından faydalanabilir. Çünkü e, duran toplardan on dört gol yemek çok yüksek bir sayı ki en çok gol yiyen takım on yedili Kasımpaşa ve Adana Demirspor. Yani en çok gol yiyen takımlardan biri olmuş Antalyaspor. E, dolayısıyla hani bu sorun tabii geçen sezonda kalan bir sorun ama oyuncu yapısı genelde, e, oyuncu grubu genelde aynı olduğu için, büyük oranda aynı olduğu için e, bu sorunun da bu sene devam etmesi bence olası gözüküyor. Yani en azından bir kısmından devam edebilir. Dolayısıyla Trabzonspor hava toplarında e, rakibine karşı bir üstünlük kuracaktır. Çünkü baktığınız zaman savunma yapısından kaynaklı olarak belki bu sorun olabilir. Antalyaspor biraz sorunlu bir takım görüntüsündeydi geçen sezon. E, bu sene tabii iki maçı kazandı ama özellikle Kasımpaşa maçında burada farklı bir galibiyet alabilirdi. Çok fazla sayıda gol kaçırdı. Çok fazla sayıda pozisyona girdi. Çok fazla sayıda pozisyonu kaçırdı. E, ama tabii Trabzonspor'a karşı böyle bir oyun e, Trabzon'da oynayabilmeleri biraz zor. E, çünkü yani genelde Trabzon'a gelen e, İstanbul'un büyük takımları dışındaki takımlar e, takım savunmasıyla e, takım savunmasına önem veriyorlar. Geri yaslanarak oynuyorlar. Kocaelispor mesela o şekilde bir oyun tercih etmişti birinci haftada. Ve Trabzonspor pozisyon bulmakta biraz zorlanmıştı. Biraz bir duran top organizasyonu sayılabilir belki Mustafa Eskihellaç'ın ortasıyla Onuachu golü bulmuştu. Ama onun dışında Trabzonspor'un hani çok da fazla net gol pozisyonu yoktu. Birkaç tane vardı ama çok fazla sayıda gol pozisyonu yoktu. Bu da Kocaelispor'un yerleşik savunmayı tercih etmesinden, topun arkasına işte dörtlü beşli bir savunma tarzıyla geçmesinden kaynaklı. Yani Antalyaspor'un da ben üç aşağı beş yukarı e, aynı şeyi deneyebileceğini düşünüyorum. E, burada tabii Trabzonspor yine biraz zorlanabilir. E, bir dakikaya kadar, belirli, belirli bir dakikaya kadar Antalyaspor kalesine pozisyon bulmakta zorlanabilir ama burada Trabzonspor'un avantajı e, Olakbi gibi bir e, hem hızlı hem teknik bir oyuncusu var. Zubkov gibi keza aynı şekilde ve Onuachu gibi de hemen hemen tüm hava toplarında etkili olabilen bir e, oyuncusu var ki Onuachu Trabzonspor'u kiralık olarak oynadığı dönemde iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda Süper Lig'de bitiricilik yüzdesi en yüksek olan forvetti. Yani burada Icardi ve Dzeko gibi e, yıldız oyuncuları bitiricilik yüzdesi bakımından geride bırakması çok çarpıcı buluyorum. Tabii bu onlardan iyi futbolcu ya da iyi golcü anlamına gelmiyor ama son vuruş kalitesi bakımından onlardan daha e, başarılı bir görüntü ortaya koymuştu. Bu sene de e, Kocaeli maçında üç tane pozisyona girdi. Birinde gol yaptı. Kasımpaşa maçında hani biraz sakatlığının da etkisiyle pek fazla hücumda e, hem pozisyonların içinde hem de organize ataklarda başrol olarak pek fazla yer alamadı ama genel olarak Onuachu bu ligde her zaman e, on beş, on yedi, on beş yirmi gol bandında gol atabilecek bir oyuncu. Dolayısıyla Antalyaspor maçında e, ben Trabzonspor'un hücum oyuncularının e, çok etkili olabileceklerini düşünüyorum. E, Antalyaspor'da da e, az önce Okan abi Abdülkadir Ömür'den bahsetti. Abdülkadir Ömür belki e, gerçi Tra- Rizespor forması giydiği dönemde de Trabzonspor'a karşı oynamıştı. E, yine oynayacak. E, dolayısıyla Abdülkadir Ömür'den belki bir e, maça katkı sunabilmesi beklenebilir ama Abdülkadir Ömür'de de şöyle bir durum var. Yanlış hatırlamıyorsam altmış küsur maçtır gol atmıyor Abdülkadir Ömür. En son Trabzonspor'da iki bin yirmi dört yılının Nisan ayında atmıştı Ankara Gücü'nün kupa maçında. Yani o günden beri resmi maçlarda golü yok. İngiltere'de yok, Rize'de yok, Antalyaspor'da hala yok. Hani altmış maç yaklaşık iki sezon yapıyor. E, yetmişten, otuz beşten düşünsek, otuz dörtten düşünsek yaklaşık olarak iki sezondur Abdülkadir Ömür'ün e, golü yok. Dolayısıyla Antalyaspor'da hani maça damga vuracak bir oyuncu Abdülkadir Ömür dışında var mı? Hani çok da hakim değilim Antalyaspor ama
Bu altmış birinci maç peki? altmış ma- tam altmış maç mı?
tam altmış maç değil. Yani altmıştan da altmıştan da yukarıdadır.
altmış bir ise belki altmış bir bekliyor da olabilir.
<laughs> Ya olabilir. Çünkü geçenlerde bakmıştım ona. Tam şu an rakamı hatırlamıyorum ama ya altmış birin de üstünde olması lazım. Yani çok uzun, iki yıldan beri gol atamayan bir on numara. Hani dünyada bu şekilde on numara başka yoktur yani.
Tabii uzun.
Bir on numaradan ne yapmasını beklersiniz? Gol ya da asist yapmasını beklersiniz. Abdülkadir Ömür e, o günden bu yana yani son Orhan Ak vardı o maçta, Trabzonspor maçında, Türkiye Kupası Ankara maçında üç bir yenilmişti. E, o gün son golünü attı. O günden bu yana on on iki küsur asisti var. on ya da on iki asisti var ama golü yok. E, çok burada enteresan bir durum. Ama tabii Trabzonspor'un e, belki e, orta sahasına karşın Abdülkadir Ömür topla gidebilen bir oyuncu. Belki oralarda etkili olabilir. Çünkü Trabzonspor'daki orta saha oyuncuları şu yeni oyuncu hariç hepsi e, tek tip oyuncular olduğu için, defansif oyuncular olduğu için Abdülkadir Ömür orada bir fark yaratabilir. Topla e, çünkü teknik seviyesi gerçekten üst düzey bir oyuncu. Çalım yeteneği üst düzey bir oyuncu. Pas yeteneği yine keza aynı şekilde. Şutör özellikleri biraz zayıf kalıyor ama onun dışında hemen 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 tüm özellikleri gayet e, önemli bir seviyede. Bu nedenle Antalyaspor'da e, Abdülkadir Ömür e, maça etki edebilir. Poyraz Efe var Trabzonspor'dan giden santrafor kiralık. E, o da e, Trabzonspor'un e, umutlar beklediği bir oyuncu. O belki e, oynarsa, oynarsa hücum hattında etkili olabilir ama tabii orada da Batagov ve Savic gibi bir e, belki de e, Süper Lig'in en iyi ikililerinden biri ki bence Batagov mesela e, Davinson Sanchez ve Fenerbahçe'deki Milan'dan sonra, Milan Skriniar'dan sonra e, en iyi savunma oyuncusu bence. Yani ilk üçe girer bence geldiği günden beri ortaya koyduğu katkı. Çünkü e, çok gerçekten teknik bir oyuncu. E, hava toplarında e, iyi bir oyuncu. Pozisyon alması çok iyi bir oyuncu.
Evet.
Soğukkanlılığı iyi bir oyuncu. Yani eksi olarak yazılabilecek e, hiçbir şey yok Batagov'da. Trabzonspor'da zaten e, hem Kocaeli maçında hem Kasımpaşa maçında başladığı, başlattığı atakların temelinde Batagov'un geriden oyun kurulumundaki yeteneği vardı. E, Uğurcan Çakır da keza aynı şekilde geriden oyun kurulumunda etkili bir kaleci, eldiven. E, Birçok defa Kasımpaşa maçında da oldu, Kocaeli maçında da oldu. Uğurcan Çakır topu uzun vurdu. Onuachu orta saha civarında gelerek topu göğsüyle veya kafasıyla indirdi. Arkadaşlarına servis yaptı ve bu şekilde Trabzonspor e, organize atakları çıktı. Bunun hemen hemen aynısını geçen sene de Banza yapmıştı Fatih Tekke göreve geldikten sonra. Yani bu Antalyaspor maçında muhtemelen yine aynısı olacaktır.
Doğru.
Uğurcan'ın uzun vuruşları, uzun ve isabetli vuruşları ve Onuachu e, orta saha civarında gelerek işte orada Zubkov olabilir, Olakbey olabilir, e, oynarsa Felipe Augusto olabilir. Oraya yapacağı servis, servisler Trabzonspor'u atağa e, başlatabilir. E, tabii Antalyaspor e, bildiğim kadarıyla genç oyuncular transfer etti daha çok. E, transfer ettiği oyuncular bakımından bu sene e, geçenlerde bakmıştım buna. Transfer ettiği oyuncular bakımından bu sene en genç üç takım var. E, Antalyaspor, Alanyaspor ve Trabzonspor. E, yani genç takımların mücadelesi olacak biraz aslında. Gençlere biraz daha yatırım yapan takımlar olacak.
Evet.
Antalyaspor'da bildiğim kadarıyla otuz yaşın üstünde bir transfer yok. Değil mi abi Okan abi?
Efendim?
Antalyaspor'da bildiğim kadarıyla otuz yaşın üstünde bir transfer yok.
Yaş.
Ee, bakıyorum şu anda yok. Evet.
Aynen. Evet. Bakmıştım onlara.
Fizik var sınırında o da.
Yani, yani bir, bir tane var ya da yok diye hatırlıyorum. Çok emin olamadım ama yani yok diye hatırlıyorum. Daha çok iki takım da gençlere, genç oyunculara e, yatırım yaptı. Genç oyunculara transfer etti. E, bir de şöyle bir durum var. İki hoca da Trabzonlu. Emre Belözoğlu ile Fatih Tekke. O da enteresan bir e, mücadele olacak. E, ama ben dediğim gibi Trabzonspor'un e, yani biraz zorlansa da, bir dakika kadar zorlansa da bir dakikadan sonra e, maçı kopartabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu da bence özellikle duran toplarla olabilir. Çünkü Antalyaspor on dört gol yemiş duran toplarda geçen sene. Çok e, yüksek bir sayı bu. Dolayısıyla Trabzonspor e, bundan bence faydalanacaktır.
Pekala. Son olarak Furkan senden kadro ve skor tahmini alayım. Akabinde Okan abiye geçeceğim.
Şöyle e, ben üç bir Trabzonspor kazanır diyorum. Kadroda Kocaeli ve Kasımpaşa maçlarındaki aynı kadro olur. Olursa sadece Olayı e, Okay Yokuşlu'nun yerine on birde olabilir. Onun dışında hemen hemen tüm oyuncular aynı olacağını düşünüyorum.
Pekala. Teşekkürler. Okan abi sana geçelim. Senden de son değerlendirmelerini, kadro ve skor tahmini isteyeyim.
Şöyle <laughs> Abdülkadir üzerinden gidersek Hull City'ye gitmek Türk futbolcuların hiçbirine pek yaramadı herhalde. Yani bizden Doğukan gitti, futbol hayatı bitme noktasına geldi. Dediğin gibi Abdülkadir altmış maçtır. Orada verim gösteremedi. Geçen sene devre arasında Rize'ye geldi. Orada da biraz sıkıntılı süreç geçirdi ama ben şu Kupi maçıyla oynadığımız, Makedon takımıyla oynadığımız hazırlık maçında seyretmiştim. Bayağı iştahlı. O oyunun yansımalarını geride kalan iki maça da verdi. Yani bizde şu anda kiralık Hull City'den. İnşallah daha da yaşı yirmi beş yani belki, belki futbol severler Trabzonspor'da yaşadıklarından dolayı biraz daha yaşlı düşünebilir ama inşallah Türk futbolunun tekrar kazanacağı bir futbolcu olur. Keza bu sene Dünya Kupası'nın da olması milli takım kadrosu için Abdülkadir için de bir motivasyon kaynağı olabilir. Kadroya gelecek olursak biz kalede Abdullah'la başlarız. Sağda Strek, Pal, Veysel Dizia. Orta alanda Soner, Kaluzinski'nin yerine az önce de söylediğim gibi Cisse ile başlamasını düş-, düş-, düşünüyorum. Orta alanda Giray, Abdülkerim Storm, ileride de Kavanara. Ee, şey, yan toplar dedi, o, o yan toplar biz daha ziyade Alex İlik teknik direktörlüğü döneminde biraz o alanda çok zafiyetimiz vardı. Emre Hoca'nın gelişiyle beraber o yanda biraz çalıştı, o açıdan biraz şey yaptık. Tabii bizim için önemli olan şey, Furkan'ın da söylediği gibi Trabzonspor'un özellikle ilk yarılarda olacak olan baskısını kırmak olacak. Çünkü ben Trabzonspor iki maçında seyrettim. Hem e, Kocaeli hem Kasımpaşa. Kasımpaşa mesela bu ligin aslında fizikli ve atletik takımlarından birisi. İlk otuz dakika Trabzonspor gerçekten iyi baskı kurdu. Özellikle e, herhalde ilk maçıydı Olayıkbe'nin. Biraz içeriye girmeye falan çalıştı.
Evet.
Kasımpaşa faulle de olsa zor da olsa durdurmaya çalıştı. Ondan sonra ilerleyen dakikalarda biraz Trabzonspor'un temposu düştü. Muhtemelen Fatih Hoca'nın bu seneki oyun planı aynı Galatasaray gibi. İlk yarıda hemen bastırıp skor alıp ikinci yarıda da belki de biraz daha skoru koruma düşüncesinde olabilir. Bilmiyorum, muhtemelen yapmak istediğiniz takviyeler varsa tabii ikinci yarıda da oyun planlarını değiştirebilir ilerleyen günlerde. Zevkli, çekişmeli, güzel bir maç olmasını bekliyorum. Büyük ihtimalle biz Trabzonspor'un baskısını orta sahada kırmaya çalışacağız. Bu süreçte de muhtemelen hakemin de biraz kartlarına başvuracağı bir karşılaşma da olabilir.
Güzel, zevkli bir karşılaşma olacak. Beraberlik bizim için Trabzon deplasmanından iyi sonuç olur.
Skor tahmini?
iki iki olsun. <laughs>
Peki. Ben de e, ya bir bir berabere biter ya da kazanırsa iki bir Trabzonspor kazanır demek istiyorum. E, öyle bir beklentim var ama gollü bir maç bekliyorum. İnşallah da gollü bir karşılaşma, keyifli maç olur.
Var mı, yok mu? Çıkmış. Özür dilerim Ahmet, sözünü kestim de.
Ne abi?
Onuachu'nun sakatlığı var mı yok mu?
Onuachu'nun sakatlığı şöyle abi, e, iğneyle oynadı Kasımpaşa maçında ama Antalya maçına kadar yani iyileşmesi bekleniyor.
Anladım. Teşekkürler.
Pekala. Evet, yayınımızın sonuna geldik. Trabzonspor Antalyaspor karşılaşmasını e, Mustafa Okan Okuş ve Furkan Uzun'la beraber gerçekleştirdik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşlerinizi ve skor tahminlerinizi yorumlarda bekliyor olacağız. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.